Benim yetiştiğim dönem daha bireysel bir dönemdi. Yani ben Cumhuriyet'in e, ikinci elli yılını yaşadım diyebilirim.
Doğru.
E, o dönemde ne yazık ki bu kamusal veya işte dayanışma, eşitlik e, gibi kavramlar e, ikinci plana atılmıştı. Daha bireysel ve kapitalist bir düzen vardı dünyada. E, o dönemde de e, yani büyüme, gelişme, hatta e, kendini daha abartılı gösterme. Çünkü mimari de aslında politik bir tavır. Yani sadece felsefi değil, politik bir tavır.
Kesinlikle.
Biz e, işte e, Reagan'ın Amerika'da başkanı olduğu, Thatcher'ın İngiltere'de başbakan olduğu, e, Turgut Özal'ın e, bizim ülkemizde e, önce başbakan sonra cumhurbaşkanı olduğu bir dönemde yetiştik.
Tabii.
O dönemde ne kadar gösterişli yapı olabilirse o kadar büyük ülke oluyordunuz. E, ve e, o dönemden sonra da biz de e, işte hem gösterişli konutlar, e, işte şeylerin, zenginlerin bir araya geldiği kapalı siteler, e, alışveriş merkezleri, hani mümkün olduğu kadar cam kullanımı, pırıl pırıl gösterim, e, banka binaları, e, yüksek yapılar o dönemde çıktı. E, ben e, hani belki e, Cumhuriyet döneminin ikinci yarısını yaşamış kuşak olarak aradaki farkı, yani ilk yarıdaki kamusal vurguyla e, ikinci yarıdaki e, bireylere yönelik e, vurguyu e, öne çıkarabilirim.